Hepinize merhaba, ben İsmail ve bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Parkur yapacağız arkadaşlar. Bu girsin sonra ben yine geleyim. Arkadaşlar girdi. Şu an kaçıncı bölümdeyiz? 57 arkadaşlar. 50 arkadaşlar, bugün kaça kadar geleyim? 60 değil de dur. 70'e gelelim arkadaşlar. Bugün hop hop hop. Arkadaşlar hızlı gitmeye gerek yok. Allah. Zaten arkadaşlar bugünkü videomuz biraz kısa olacak. Hop. Arkadaşlar çok da konuşamayacağım çünkü konsantrasyonum muydu? Neydi ya o? Konsantrasyonum ya işte siz anladınız arkadaşlar. O zaman ha, gider. Gitti. Al işte. Hop. Hop. Son anda gidiyordum. Hop. Son anda. Hayır. Tik, tik, tik. Hayır. Al işte ya. Tamam. Arkadaşlar ben bu bölümleri falan geçtim. Yüzde bitiyormuş arkadaşlar. Yani çok az kaldı ya. 41 tane bölüm kaldı. Dur bir dakika ya. Burada biraz yanlışlıklık yapmışlar diyecektim ki öldü. Arkadaşlar ya videomuz çok uzun olmayacak dedim ama herhalde ben burada bir dakika harcadığıma göre biraz 20 dakikaya ulaşabilir mi? Hayır, hayır. Arkadaşlar sizin dakikanızı götürmeyeceğim. Hayır. Bunu yapmamalıyım. Hayır. Arkadaşlar sizin için. Ha. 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 Allah. Aa, dur neredeyim ben? Ah tamam. Buradaymışım. Hop. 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 Sizin dakikanızı boş harcamak ne demek? Bu demekmiş. Hayır. Ne demek? Viu, viu. Sonra da viu, viu. Viu. Bran, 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 bran. Arkadaşlar 10 dakika falan sürecek çünkü 90'a gelirsek hemen 10 bölüm yaparız diğer yani yarın arkadaşlar. 10 bölüm yani daha çok kolay olduğu için videomuz daha kısa olur. Aslında kısa video aynen. Tamam arkadaşlar ya bugün 90'a gelelim. Olur. Bugün 90'a gelelim, yarın yaparız. Hadi bakalım. Şimdi uy, Allah. Ya oğlum ne olacak ya?
Yapımcının hatası arkadaşlar, değil mi? Hani bizim yapacağımız bir şey yok. Orada o zaman kill çekmemiz lazımdı. Yani oraya şey koyması lazımdı. Adını unuttum ya. İşte bir tane tetikleyici falan yapması lazımdı. İlla ölmemiz lazımdı. Ama adam yapmamış. Ya benim suçum değil ki. Benim suçum değil. Benim suçum değil. Ya hadi. Arkadaşlar, ben bu kadar kolay şeyi nasıl geçemedim? Ama dur. Al işte. Yine ya. Öf ya. Hadi arkadaşlar, bu olsun. Yine geleyim. Arkadaşlar geçti. Bu arada ben yanlış yerden gidiyorum herhalde. Dur, buradan mı gitmem gerekiyor, oradan mı? Dur bir dakika. Dur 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 dur. Biz burayı... Ha, doğru ya, doğru. Anladım anladım. Oo, hiç düşmeden yaptım. Hop. Durma işte şuradan. Hayır. Öl öl öl. Ölmedim. Benim ölmem lazım ama burada değil. Tamam, burada ölürüm. Yoksa arkadaşlar bozuluyor. Kill. Kill çektim ben. Ya hayır ya. Arkadaşlar, benim oyun çok kasıyor. Pardon, yanlış işaret. Kill. Öldüm. Tamam, çok iyi. Her yer gözüküyor. Biraz sonra gözükmeyecek. Ben bunu neden canımı harcıyorum ya? Ha, hayır ya, yine mi aşağı ben geliyorum? Aşağı bundan sonraki şeylerde dikkat etmeliyiz. Çünkü biraz uzun sürüyor geçmesi. Kill çekince ancak oluyor. Zaten ben kill çektim ama kill çekince de bazenleri olmuyor. Hop, tamam. Arkadaşlar, bence çok iyi gidiyoruz. Ana, Mücahit geldi arkadaşlar oyunumuza. Hadi bakalım. Mücahit şimdi bitecek burada. Bu arada Mücahit beni aramadı. Fark ettim. Bunu fark ettim. Dur. Mesaj yaz. Yaz. Mücahit mesaj yazmıyor. Demek ki bu Mücahit değil. Mücahit, öldün mü yine sen?
Dur bir dakika. Ben... Aha. Ha, tekte öldüm. Tekte öldüm. Çok şanslıyım. Arkadaşlar Mücahit yüksek bir yerden düştü. Hop. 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 Mücahit bu arada arkadaşlar çıkabilir çünkü bunu sevmediğini. Ben geldim. Hoş geldin. Hoş geldin. Arkadaşlar bu arada Mücahit video çektiğimin farkında değil. Video çekelim mi yazar mı acaba? Bence yazmaz diye düşünüyorum da. Bugün arkadaşlar bu işi artık bitirelim değil mi ya? Bence o kadar beklemeye gerek yok. Bakın arkadaşlar bu biraz baklı durum. Bak şimdi şöyle gidiyoruz. Ben buraya geçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben burayı geçtim. Bayağı uzun sürdü çünkü burada görünmez bloklar vardı. Orayı ben aslında yapmıştım Egemen'le ama arkadaşlar ben orayı çok zor yaptığım için unuttuğum bir de yerleri çok karışıktı. Dur 93'e mi geldim? Ne ara geldik ya 93'e biz? Daha demin 70'lerde değil miydik arkadaşlar biz? 80'e gelmeden 90'a geldik. Arkadaşlar yapımcının bir hatası var burada. İnşallah ölürüm. Öldüm. Öldüm var ya, inşallah ölürüm dedim de öldüm. Harbi 93'e gitmişim. Arkadaşlar bu arada ne oldu görmeniz lazım bakın. Ben yemek yiyeceğim. <laughs> Birazdan gelirim. Tamam yazdım ben de arkadaşlar. Sonra oyundan ayrıldı arkadaşlar. Mücahit biraz sonra gelecek. Farkında değil video çektiğimin. Ben de ona söylemedim. Sürpriz olsun. Öldüm. Arkadaşlar Egemen de geldi. Ne haber Egemen?
İyiyim anne Allah. Ben
Egemen oyunun sesini biraz kısar mısın? Arkadaşlar diyor ki rahatsız oluyoruz. Egemen'i sevmiyoruz diyorlar.
bu sesini kısacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar Egemen de görüyor musunuz? Sizin için yapıyor. Değil mi Egemen?
Evet.
94.
94, 9.
Arkadaşlar 100'e geliyoruz. Yapabiliriz. Bu arada daha ya dakikaya bakacaktım. Allah'tan bir şeye bakacağız da. 8 dakika olmuş arkadaşlar, bence çok iyi. Bu arada arkadaşlar biraz... Hayır hayır. Nasıl ölmedim? Ah tamam, korktum ya bir an ölmedim diye.
Allah patladı patladı.
Zorluk maceraymış bu arada arkadaşlar, onu keşfettim. Hiçbir yeri kıramıyoruz. Hop tamam. Şimdi. Hop tamam. Hop tamam.
Hop tamam. Hop tamam, hop tamam, hop tamam. Bitiyoruz. Egemen ben burayı nasıl geçeceğim? Oo, arkadaşlar Egemen'in işi bu ya. Ben buna basmak istemiyorum.
Çok geçebilirsin.
Dur basmak istemiyorum. Bam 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 bam. Egemen ben bunu nasıl geçeceğim?
Çok
Sen geçebiliyor musun?
geçebiliyorum.
Arkadaşlar bunu hep Egemen çözüyor. Çünkü Egemen biliyorsunuz koşmayı bilmiyor. Minecraft'ta iki kere basmayı bilmiyor. Konuşmak istemiyorum. Konuşmak istemiyorum. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. İnmek istemiyorum, inmek istemiyorum, inmek istemiyorum. Arkadaşlar bana kim vuruyor? Bana kim vuruyor? Oyunun yapımcısı, seni döverim. Seni vallahi döverim. Döverim bak.
Aklını ben yaptım.
Hayır, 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 hayır.
Aklını ben başardım ha.
Hayır, hayır. Öldüm.
Aklını ben başardım bu taşları.
Bam, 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 bam. Arkadaşlar ya nasıl ya ama seni döverim yapımcı. Seni döverim. Ya canım gidiyor.
Allah.
Arkadaşlar haksızlık. Bana kim vuruyor? Şu altın elmayı yiyeceğiz arkadaşlar burada. Dur dur. Altın elmayı yememiz lazım. Yedik. Şöyle canımız gelsin. Hop tamam. Ha, vur bakayım, vur vur. Hiçbir işe yaramaz o vurma. Artık. Emiş var oğlum bende, emiş. 300, 300, 500, 300, 500. Hello Bobby Candles. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hayır düşmedim. Düşmedim. İmkansız bir şeyi başardım. Hayır. Arkadaşlar ama haksızlık yaptı oyun. Benim daha demin canım gittiği için öldüm. Oh, seninle güzel bir. Arkadaşlar sonunda geldim var ya. Şuraya geldim diye artık ne diyeyim. Düş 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 düş. Düşemedim. Çok noob'um. Biliyoruz. Biliyorum arkadaşlar noob. Oh tamam. Tamam her yer gözüküyor. Bize o yeter. Noob değilim oğlum. Kim demiş noob bana? Oğlum bak noob demeyin ha. Şişt. Yorumlara falan noob yazmayın. Bozuşuruz. Hop tamam. 99 ve 100.
Hadi bakalım. Yüzde de gelelim arkadaşlar. Yüzde neler varmış? Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yani sesini kıs. Arkadaşlar tabii ki de bak düşündüğüm değil. Buradaki bazı eşyalara bakalım hemen. Şöyle arkadaşlar bir bakalım, burada su varmış. Oh.
Bu
En sevdiğim arkadaşlar ya. Ben burada bayağı duruyorum.
çok patlamış.
Aa, çok güzel bir salıncak yapmışlar. Dekorasyonları çok güzel ama ben yine bozdum. Aa, gırdın gırdın diye vardı ya. Dön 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 dön. Burada yine aynı eşyalar. Tamam. Bu ne veriyor? Ne? Arkadaşlar MyFly desteğini biliyorsunuzdur inşallah diyeceğim. Durun, pardon. Arkadaşlar bir de en baştan illa 100'e gitmek istiyorsanız Game Mode'a geçmenize gerek yok. Bakın buraya gelebiliyorsunuz. Buraya gelebiliyorsunuz. Aa, uçma desteğini aldım Allah'tan. Var ya çok korktum arkadaşlar. Hoppa tamam. Oraya gelebiliyorsunuz. 100'e gidelim. Tamam. Hızlı gitmek için uçarız. Oradan en baş. Buradan arkadaşlar speed alıyorsunuz. Ana hayır hayır öleceğim ben. Speed kaç? Speed çok. Normal. Dur. Normal alalım oğlum, normal dur. Normal. Daha demin bir yazı çıktı. Daha demin bir yazı çıktı. Böyle geçtim. Kullan. Kullan yazısını gördüm bu arada. Hı? Hı? Kullan yazısını gördüm. Kullandım. Hadi. Kullanacağım oğlum ben bunu. Ben bunu kullanmak istiyorum. Aldım. İşte. Hop hop. Buradan da arkadaşlar kafaları alabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Bakın alıyorum şu an. Hı, bakın. Mesela Steve kafası. Dur şunu bir takalım. <laughs> Steve oldum. Dur dur. Bence bu çok yakıştı kafama. Şöyle şunları da arkadaşlar. Arkadaşımız olsun bunlar da dur. Ha, oyuna geldi. Dur. Gelsin bir dakika Mücahit. Burada arkadaşlar maceradan hayatta kalmaya yapalım sadece bunu.
Bas bas. Bas bas. Bassana şuna, dur. Bas şuna, bas bas. Bas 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 bas. Bak şuna bas bas. Bas bir bas bas şuna bas. Heh tamam, sonunda bastı ya. Dur. Video çektim diye. Video çektim. Video çektim. Video çektim. Kapanış yapak. Kapanış yapak. Hop. Hop. Ben bunlarla kapanışımı yapacağım abicim. Hop. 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 Tamam. Şunları şöyle. Şunu da nereye? Şöyle. Şu da arkada Steve kalsın. Şunu diyordur. Mücahit nereye İsmail'e? Ben bununla kapanış yapacağım arkadaşlar. Şöyle bak bir bak bir bak bir. Önden. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.